Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere üzücü bir haberle beraber, sizlere üzücü bir haberle, bana da bence de üzücü bir haberle karşınızdayım arkadaşlar. Şu anda sıcak olduğu için 38 derece hava. Yani kısa kollu giyindim. Arkadaşlar bugün pazar günü. Bu yüzden ben de haftaya cuma hastane kontrolüm var. Demek ki 2 hafta sonra herhalde cuma günü kursa gideceğim arkadaşlar. Bu yüzden kanalımı kapatıyorum arkadaşlar. Kurstan geldiğimde de kanalımı açmayacağım. Artık arkadaşlar çünkü YouTube kanalım yüzünden hiç derslerimi falan çalışamadım. Unuttum. Hep oyun oynadım. Bu yüzden gitti. 4-5 aydır, hatta yok 3 ay falan oldu. Çalışamadım. İlk kurstan koronavirüs yüzünden ilk geldiğimiz zamanlar sadece çalışıyordum. 2-3 ay çalışmıştım herhalde. O yüzden daha fazla da çalışamadım. Bu yüzden arkadaşlar kapatacağım. Çok üzgünüm ama maalesef kapatacağım. O zamana kadar sizlere güzel videolarım hazırda. Hepsini planladım. Çok güzel videolar attım. Planladım yani. Biliyorsunuzdur onun ne olduğunu. Ne zaman atacağım ben karar veriyorum. Mesela bir video attım. Orada yazıyor planla diye. Planlaya basıyorsunuz. Hangi saatte yayınlanmasını istiyorsanız o saate ayarlıyorsunuz ve o ayarlanıyor. Mesela bugün pazartesi günü saat 3'te mi istiyorsunuz? Oraya ayarlıyorsunuz. Saat 3'te kanalınızda bulunuyor. Ondan gerisinde gözükmüyor kimse de, sadece siz görebiliyorsunuz. Böyle bir özellik gelmiş. Ben de bunu yapıyorum sizlere güzel videolar çıkartmak için. 5-6 tane herhalde video fikrim var. Çekmedim hepsini ama çekeceğim. Bir TikTok hayat 2. İkincisi de herhalde TikTok hayat 3. Ondan sonra Granny beni kaçırdığının kısa filmi 3 video oldu. Daha da aklıma unuttum. Ne vardı? Unuttum. Onları da hatırlayınca yaparım. Hatırlayamazsam da artık. Neyse. O zaman siz arkadaşlar şu anda sizlerden sadece bir şey istiyorum. Kanalımdaki en baştaki en ilk YouTube'a başladığım ilk video, sihirbazlık videosu. Onu alın arkadaşlar. Lütfen sevdiklerinizle, ailenizle paylaşın arkadaşlar. Paylaşın ve o video daha çok likelansın. Ve abone gelsin bana. Çünkü arkadaşlar ve Çünkü büyüyünce ben bir 16, 17, 19 yaşlarına falan gelince, yani dediğim gibi arkadaşlar, bu yüzden kapatıyorum kanalımı, kısa keseyim. Videomuzu burada bitiriyorum arkadaşlar. Sizlere söz verdiğim gibi ilk TikTok hayatı videoma 5 like geçmiş, hatta 10 like geçmiş. Bu yüzden hatta izlemediyseniz de videonun sonunda çıkan iki tane video oluyor ya, onlardan birisini koyacağım ve açıklama kısmına onun linkini koyacağım. Gidip izleyebilirsiniz, likelayabilirsiniz, paylaşabilirsiniz. Neyse, o zaman diğer TikTok hayatı videosunu atacağım. Dediğim gibi sizlere söz verdim çünkü. Bu arada bunun kanadı. O yüzden video kesildi. Artık hem size bunu söyleyeyim, unuttum. Arkadaşlar biz taşınacaktık dediğim gibi. Taşınacağız dedim ama arkadaşlar taşınmıyormuşuz. Evimizi satmaktan vazgeçtik. Bu yüzden evimde artık rahatım. Çok sevdiğim evimde duruyorum. Artık görüşürüz diyorum. 3-4 yıl sonra. Tabii görüşebilirsek, hayatta kalabilirsem. Olmadı belki video atabilirim tekrardan, kapatmayabilirim. Bilmiyorum yani vallahi arkadaşlar. Annemler bana ısrar ediyor kanalını kapat diye. Ben de maalesef herhalde kapatacağım. Neyse, videomuzun burada sonuna gelelim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz videolar için istemeyin. Çünkü kapatıyorum kanalımı. Yine dışarıdan sesler geliyor ve arkadaşım.